Kıymetli dostlar, programımıza hayatın içinden bir hikayeyle devam ediyoruz. Perihan Akçay hanımefendinin kaleminden yine yaşanmış, yine gerçek bir hikaye. Hikayemizden sonraysa bir mefküre, bir dava adamı var. O yalnız kavminin değil, bütün İslam aleminin sultanıdır. Anadolu'nun kapılarını açan, tarihe ismini altın harflerle yazdıran ceddimizdir o. Onun hayatı yüreklerin fethine adanmış bir hayat. Ve işte yaşanmış hikayemiz efendim. Perihan Akçay'ın bu hikayesine verdiği isim Ceddimin Gözyaşları. Ceddimin Gözyaşları. Dışarıda yağmur. Elimde çok değil, 50 yıl önce yazılmış bir eseri okuyup anlamaya çalışıyorum. Ama sözlük yardımıyla. Düşünüyorum da gençlik yıllarında her kullandığımız eski kelime için notumuz kırılırdı. Tabii biz de iyi öğrenci olma endişesiyle o yeniciklerle konuşmaya şartlandırırdık kendimizi. Miras yedi, mal kadrini ne bilir, kadrini ne bilir değil mi ya? Cevap yanıt olmuş, zeka anlak, hangimizin umurundaydı ki? Hangimizin umurundaydı ki?
O yıllar fedasında sanki asırlar değişti. Ne de olsa ben de katledilen bir dille yetiştirilmiş zamane fertlerindenim. Beynim mantıksız, manasız kelimelerle dolu. Ya şu sözlük, onsuz geçmişe adım atmam imkansız. Kapı çalıyor, açıyorum. Karşı komşunun üniversiteli kızları. Biri yardım istediği dersin içeriğini anlatıyor, oylaşım istiyor. Diğeri ödevini betikten okuyor. Betimlemek istediği bir olay var. Sonra derslerde kayıtmak en iyisi diyorlar. Ama maksatları istemlerini dışlamak değilmiş. Ben dilim döndüğünce onlara us vermeye çalışıyorum. Çünkü öğrenim, özveri, anlak ve soycul duygularla kazanılan bir olut. Ne yaptım, ne yaptım? Nihayet onların diliyle yanıtlayabildim sonunda. Yağmurda sokağa fırlıyorum. Ya Rabbi, geçmiş bana, ben geleceğe yabancı. İkisini de anlamıyorum. Ama hiç olmazsa eski hitap etme sanatımızda bir ahenk, bir letafet mevcut. Öbürü ise benim için derbeder ve yoksul, başıboş bir sürü. Kolunda kitaplarıyla bir genç koluma çarpıyor ve yanımdan hızlıca geçerken sırıtıyor. Pardon, pardon mil moruk, kusura bakma. Hiç bakar mıyım? Ne yapsın çocuklar? Bu kısırlık içinde ancak böyle özür dileyebilirler.
Kalbim, kalbim, kalbim sızlıyor. Yağmur duygularıma tercüman birden hızlanıyor. Sanki, sanki ceddimin gözyaşları, sanki ceddimin gözyaşları yeryüzünü yıkayan. Sanki ceddimin gözyaşları yeryüzünü yıkayan. Evet, gün geldi, devran döndü efendim. Ne oldu bize böyle? Bizim çocuklarımız, gençlerimiz tarihini bilmez, ecdadını tanımaz oldu. Her şey unutuldu. Tarihimizdeki sayısız zaferler ve bu zaferleri kazandıran ruh da unutuldu. Ben özellikle gençlerimizin televizyonlardaki filmler bombardımanıyla zihinlerinde yer alan uydurma kahramanları değil, şanlı tarihimizdeki gerçek kahramanları örnek almasını yürekten arzuluyorum. İşte buna vesile olacak bir büyüğümüzü ziyarete gidelim. Onunla tanışalım bugün. Haydi gençler, özellikle sizler gelin. Gelin katılın bu ziyaretimize ve şanlı bir destanın tarihimizdeki altın sayfalarını aralayalım birlikte. Aralayalım ki ceddimizin gözyaşlarına uzansın ellerimiz. Aralayalım ki dostluk köprüleri yıkılmasın, zalimin zulmüne bakılmasın.